Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan kaldırılması gereken on tane gereksiz kostüme bakacağız. Bu karakterler arkadaşlar böyle yeni kostümler getirildiği zaman eski kostümleri böyle değersiz kalıyor ve neredeyse hiç satılmıyor. Ve bugün Brawl Stars'tan kaldırılması gereken gereksiz on tane kostüme bakacağız. Gerçekten biraz sizleri bana hak vereceğini düşünüyorum. Neyse o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada videomuza geçmeden önce biliyorsunuz ki bu zamana kadar YouTube tarihinde ilk hikaye serisini iki buçuk yıl önce Patates Krallığı diye bir hikaye serisi yapmıştık ve ilk Brawl Stars serisi hikaye serisi oydu arkadaşlar. Ve ondan sonra işte e, Brawl Stars filmleri yapıldı, hayat hikayeleri yapıldı ama hiç Brawl Stars dizisi yapılmadı. Patates Krallığı'ndan bu yana hiç yapılmadı. Bir de ben bir, kere, bir daha yapmıştım. Ve tekrar arkadaşlar bir dizi yapıyoruz. Yan kanalımda Titan Örgüt adına yeni bir diziye başladık. E, fragmanını arkadaşlar sağ üst kısımda kartı koyuyorum. Gidip izlemeyi unutmayın. Yarın başlayacak. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu duyuru da buradan yapmış olayım. Neyse şimdi gelelim videomuzun konuna, Brawl Stars'ın kaldırılması gereken kostümler. İlk olarak arkadaşlar birinci kostüm Mısırcı Rico. Mısırcı Rico'nun neden kaldırılması gerekiyor? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zamanlarda Rico'ya bir sürü kostüm getirildi. Ee, mesela arkadaşlar Muhafız Rico, onun haricinde Altın Rico gibi bir sürü güzel kostüm var. Özellikle Altın Rico bayağı hoşuma gidiyor. Muhafız Rico zaten arkadaşlar oyunun en iyi kostümlerinden bir tanesi. O yüzden hani hepsinin ücreti de yüz elli elmas olduğu için Mısırcı Rico arkadaşlar aralarında çok böyle dandik kalıyor. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde durduruyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza hoşunuza giderse de kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu video iki bin like gelirse bu serinin devamı gelecektir. Bunları yaptıysanız o zaman tam gaz videomuza devam edelim. Bu yüzden bence oyundan kaldırılması gerekiyor ya da arkadaşlar böyle bir değiştirilirse, remodel getirilirse arkadaşlar belki kullanılmaya başlayabilir. Ben satın almıştım ama indirimde olduğu için satın almıştım arkadaşlar. O yüzden indirimde olmasaydı yani muhtemelen altın Rico'yu da muhafız Rico'yu tercih ederdim. Yani bilmiyorum, bence gereksiz bir kostüm. İkinci kostüm arkadaşlar Kırmızı Büyücü Barley. Kırmızı Büyücü Barley, şimdi Barley'in zaten bir sürü kostüm var ama en dandiği arkadaşlar bence Kırmızı Büyücü Barley. Hani iki bin beş yüz yıldız puana satılıyor ve gerçekten fiyatına değmeyecek bir kostüm. Çünkü arkadaşlar zaten bu kostümün mavisi Supercell I D'ye bağlananlara bedava veriliyor. Ve ben hemen hemen herkesin Supercell I D'ye bağlandığını farz ediyorum. Yani bu kostümün arkadaşlar mavisini değil de kırmızını seçmek için iki bin beş yüz yıldız puanı ödemeniz gerekiyor. Bir mega kutunun ücreti bile bin beş yüz yıldız puanı arkadaşlar. Yani bir mega kutu iki büyük kutu yerine üç büyük kutu hatta bu kostümü tercih edebilirsiniz. Bilmiyorum, bence çok e, dandik bir kostüm. beş yüz yıldız puan olsaydı tamam derdim ama çok pahalı arkadaşlar ve bence de kaldırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sevenler vardır ama arkadaşlar ben açıkçası çok fazla sevdiğim söylenmez. Bu arada listenin sonlarına doğru arkadaşlar yüz elli elmaslık, üç yüz elmaslık kostümler de var. Gerçekten bayağı enteresan kostümler var. Şimdi kaldırılması gereken üçüncü kostümümüz Viking Bull arkadaşlar. Viking Bull zaten biliyorsunuz Bull'a yakın zamanlarda e, uzay boğası Bull diye bir kostüm geldi ve bu gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Ama tamam, onun ücreti yüz elli elmas, onun ücreti seksen elmas.
Bir de arkadaşlar bu da biliyorsunuz ki Supercell'in onuncu yıl dönümünde Barbar Kral Bull kostüm getirildi. Bu da arkadaşlar ücretsiz, herkese bedava verildi. Yani bu videoyu izleyenlerin en az bir yüzde yetmişinde Barbar Kral Bull olduğunu e, düşünüyorum. Yani hepiniz arkadaşlar vardır muhtemelen bedava kostüm. Ya da arkadaşlar bu da yoksa iki bin beş yüz yıldız puanı karşılığında e, bir defans oyuncusu Bull kostüm satılıyor. Yani bu kadar güzel kostümler arasından arkadaşlar ve ucuz kostümler arasından Viking Bull'u tercih edeceğini düşünüyorum açıkçası ve çok eski bir kostüm. Bilmiyorum, bence arkadaşlar kaldırılması gerektiğini düşündüğüm üçüncü kostüm de bu kostüm. Evet, sıradaki kostümümüz arkadaşlar Robo Spike. Şimdi Robo Mike da vardı arkadaşlar. Robo Mike bu listeye almadım. Robo Spike aldım. Çünkü arkadaşlar Robo Spike'ın e, şöyle bir yanı var. Spike arkadaşlar biliyorsunuz yakın zamanlarda Karanlık Lord Spike diye bir kostüm geldi. Ve bu gerçekten güzel bir kostüm. Ve genel olarak insanlar abi yüz elli elması varsa ve Spike'a bir kostüm alacaksa ya gider çok tatlış o pembe Spike var, o ya pembe Spike alır. Ki gerçekten fiyatına göre de çok iyi bir kostüm. Ya da abi gider Karanlık Lord Spike alır. Yani gerçekten hadi bir tane daha Spike kostüm vardı ama şu an hatırlayamadım herhalde. Yani bir sürü güzel Spike kostüm varken arkadaşlar Robo Spike'ın tercih edileceğini düşünüyorum. Özellikle Karanlık Lord Spike'ın tercih edileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İki kostümü yan yana koyduğun zaman hangisinin daha iyi olduğu ortada belli. Ama şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu kostüm indirime girdiyse almışsınızdır muhtemelen. İndirime girmediyse de aldığını düşünün. Mesela şu anda ekranda bir tane e, Karanlık Lord Spike var yani bu da bir örneği. Evet, şimdi arkadaşlar geçelim beşinci maddemiz Serenatçı Poco. E, benim tahminimce Serenatçı Poco arkadaşlar gayet güzel bir kostüm. Ama Serenatçı Poco gerçekten çok az satın alınıyor ve bu yüzden kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Kostüm güzel mi? Güzel bence ama e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yakın zamanlarda demeyeyim de bayağı bir, bir buçuk yıl önce falan e, Poco'ya Korsan Poco diye bir kostüm geldi. seksen elmas karşılığında gayet ucuz ve güzel bir kostüm. Yani oyuncular arkadaşlar Serenatçı Poco'yu almak yerine ondan daha ucuz bir kostüm olan e, Korsan Poco'yu almayı tercih etti. Hemen hemen ikisi de aynı, sadece arkadaşlar atışları farklı. Onun haricinde Poco'ya bir de Brawl Pass kostümü geldi. Yani Brawl Pass alanlarda Poco'ya ücretsiz bir kostüm almış oldu. Bu da yani yarı yarıya bedava diyelim. E, bu, bu Brawl Pass kostümüyle beraber arkadaşlar Poco'nun zaten herkese bir kostüm oldu hemen hemen. Ve zaten Brawl Pass almadıysa insan neden yüz elli elmaslık bir kostüm alsın değil mi? Yani yirmi elmaslığa kadar Brawl Pass kostümünü alır. Yani mantıksız da abi. Ya da Poco'ya illa bir kostüm alacağım diyorsa ve Brawl Pass almıyorsa da gidip Korsan Poco'yu alabilir. O yüzden arkadaşlar Serenatçı Poco çok az satıldığı için oyunda belki kaldırılırsa ya da indirime girerse insanlar aa kaldırılmış falan filan deyip alabilir, <laughs> yani öyle de olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, oyunda en az satılan kostümler arasında diye düşünüyorum. Evet, geçelim altıncı maddemize. altıncı maddede de arkadaşlar altın Barley var. Bu gerçekten ucuz bir kostüm ama şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Barley'in dediğim gibi ücretsiz bir Supercell I D kostüm var.
Onun haricinde baktığınız zaman e, altın gümüş kostümleri var ve pahalı olarak da arkadaşlar Turtacı Barley kostüm var. Bir de Kara Ağaç Barley mi öyle bir Akçaağaç Barley diye bir kostüm var. Yani bayağı güzel kostümler var ama arkadaşlar hani gidip insan otuz elmasını bence altın Barley'e ziyan eder diye düşünmüyorum. Altın Barley alacağınız arkadaşlar otuz elması büyük kutu açarsanız belki bir şey çıkar yani. Çünkü bence güzel bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Ya bu kostüme remodel getirilirse ya da arkadaşlar kaldırılması gereken bir kostüm diye düşünüyorum. Çünkü zaten ücretsiz bedava kostümü var. Hadi diyelim bir yıldız puanı kostümü de var abi. Yani abi illa Barley'de hepinizin bir kostümü vardır diye düşünüyorum. O yüzden altın Barley satıldığını da düşünmüyorum. Bence arkadaşlar Barley'in normal görün bile altın Barley'den daha iyi olabilir yani. Evet, yedinci maddemizde Ajan Colt var arkadaşlar. Ajan Colt'u neden bu listeye aldım? Ben arkadaşlar şahsen bu kostümü yanlışlıkla aldım. Şimdi Ajan Colt yani Colt'un baya güzel kostüm var. İşte ne bileyim e, bir tane şey kostüm vardı, adını unuttum ama e, yıl dönümü kostüm var arkadaşlar. Dönemsel kostüm var. Onun haricinde yakın zamanlarda mücadeleci Colt geldi abi, e-sporcular özel. Ondan sonra Korsan Colt var. Kötü kostüm olarak da arkadaşlar yıldız puanıyla satılan bu kostüm. Bir de arkadaşlar otuz elmaslık bir tane beyaz Colt var. Yani abi insan renk değişimine bence otuz elmas ya da beş yüz yıldız puan vereceğini düşünmüyorum. Bence arkadaşlar otuz elmaslık olan e, ucuz olarak kalabilir ama yıldız puanı kostüm olarak Ajan Colt e, ya da diğer beyaz Colt kostümün bence kaldırılması gerekiyor. Çünkü bir karaktere iki tane çöp kostüm olmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama bence bunların arasında Ajan Colt kaldırılsa e, daha mantıklı bir seçim olabilir diye düşünüyorum. Sizlerin düşünceleri farklı olabilir. Evet, listemizin diğerinde arkadaşlar sekizinci kostüm. Ben şahsen bu kostümü seviyorum ama bende yok arkadaşlar. Ee, ama olsaydı almazdım herhalde. Ama arkadaşlar bu kostüm bence kaldırılması gerekiyor. Bu da İskeletor Piper. Neden kaldırılması gerekiyor? Çünkü birinci olarak arkadaşlar e, Piper'ın Aşk Meleği e, Piper diye bir kostüm var. Daha sonra arkadaşlar yakın zamanlarda e, Choco Piper diye bir kostüm geldi. Ve Choco Piper bence e, oyunun zaten e, ucuz ve güzel bir kostüm. Hani o kadar güzel değil ama e, fiyatına göre çok iyi bir kostüm bence. Yani abi insan Piper'a kostüm alacaksa beş yüz yıldız puanı olan pembe Piper'ı alabilir. Ya da ben daha iyi bir şeyler almak istiyorum, seksen elmaslı bir kostüm almak istiyorum dese arkadaşlar bence Choco Piper'ı e, tercih eder düşünüyorum. Hem daha yeni hem de daha güzel, hem de animasyonu falan filan var. Yani arkadaşlar İskeletor Piper tamamıyla Poco'ya benziyor yani. O yüzden bence e, çok az satıldığını düşünüyorum ki zaten bu da dönemsel kostümüydü bilmiyorum ama zaten seneye kaldıracakmışlar arkadaşlar herhalde. Neyse bunu da geçelim. Dönemsel kostüm bilmiyorum, olmayabilir. Neyse arkadaşlar dokuzuncu maddede yazlıkçı Jessie var. Jessie'nin arkadaşlar bir sürü kostüm var. Ben de şu anda Tanuki Jessie kostüm var. Bence Tanuki Jessie kostümü güzel. Onun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane Şövalye Jessie kostümü var. Yakın zamanlarda kara e, Şövalye Jessie geldi. Baya güzel kostüm var. Çöp kostüm arkadaşlar yok hatta Jessie'nin. Ama bence arkadaşlar bilmiyorum, Jessie'ye bir de ücretsiz kostüm verildi ya. Çin'e özel bir e, Çin kostüm verildi arkadaşlar Jessie'ye. Jessie'ye ücretsiz kostüm verildiği için insanlar Jessie'ye kostüm alır mı bilmiyorum. Yazlıkçı Jessie arkadaşlar muhtemelen sizde varsa muhtemelen bak şu anda bir, e, bir tane yazlık Jessie var ama e, karşıda da bu arada şey var lan, karanlık e, Jessie var.
Neyse, bu cazip Jessie arkadaşlar muhtemelen alanlar da indirimden almıştır diye düşünüyorum. Yoksa atışları falan filan güzel arkadaşlar ama ben bu kostümü şu anda bu maçta gördük ama çok fazla gördüğümü söyleyemem. Ve arkadaşlar gelelim e, onuncu sıraya. Bu kostüm arkadaşlar Anka Crow. Bir zaman arkadaşlar e, bu kostüm çok popüler bir kostümdü. Satılmıyordu çünkü o zamanlar milletin parası yoktu ama Brawl Stars ilk çıktığı zamanlar oyunun yani kuşkusuz en iyi kostümüydü. Sonra arkadaşlar bir sürü güzel kostümler geldi, geçti, geldi, geçti ve bu kostüm hiçbir şekilde remodel almadı. Ve arkadaşlar bundan dolayı çok çok eski yok kaldı. O yüzden ya remodel ya da kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. üç yüz elmas arkadaşlar, e, Crow'un daha güzel kostümleri var. Yani giderseniz karanlık e, Crow alırsınız. Giderseniz yıldız puanı olan alırsınız yani. E, ya da Mecha Crow alırsınız arkadaşlar. Yani bayağı güzel kostümleri varken Anka Crow'un satacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi Brawl Stars dizimizin fragmanı sağ üst kısımdaki kartı koyuyorum. Yarın saat dokuzda Menistan kanalında izlemeyi unutmayın. Daha fazla listeleme videolar için de like atıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.